Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Tor efsanesinin Tor HR700 Pro 2 modeli. Cihazımız 8 programlı, 4 antenli mineral kalibrasyon anteni var. Ayrıyeten 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor, çöpe atılan piller. Arkadaşlar bu ürün profesyonel 4 antenli, antenlerin yeri mineral kalibrasyon anteni. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu 2 sene servis garantili. Bu ürünü hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitli veyahut da nakit alma imkanınız varsa size şu an kampanyalı, bu yaz sezonu boyunca kampanyalı bu ürünü PTT Kargo ile gönderiyorum. Kutunun içine bakıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, boş boru değil. Normal cihaz full elektronik, 9 voltluk pille çalışıyor. Mükemmel bir cihaz. Açara sisteminde bu ürünü kargo masrafı her şey dahil 12.000 lira. Kutunun içine bakıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu var. 2 sene servis garantili. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Cihaz altın, gümüş, bronz, boşluk, su, dere yatağı, para, kaya kasası. Mükemmel bir cihaz. Ayrıca pointerimiz geldi. Objenin büyüklüğüne göre 15 santime kadar derinliğe iniyor. Tayvan malı. Bakın hediye değil. Yanında ayrıyetten parayla alabilirsiniz. Şimdi araziye çıktığımız zaman bu cihazı nasıl kullanacaksınız? Arazi kısa test çalışması. Şu an kısa bir anlatımını yapacağız. Arkadaşlar ilk önce bir derinlikle alakalı derinliğini anlatayım. Bir top sahası düşünün. Antenler kapalı. Bir top sahası düşünün. Cihaz açtık. On off düğmesinden kolta getirdik. Altın arıyoruz. Cihaz bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor. Sağ yapıyor, sol yapıyor. Sağ sol yaptığı zaman orada hiçbir şey yok demektir. Ama cihazı tuttuk. Cihaz taramasını yaptı. Arka kaleyi gösterdi. Dönüyoruz. Sağ kornerden, sol kornerden tutuyoruz. Bizi kale ağzına kadar götürüyor. Tam üzerine geldiğinde 360 derece dönüyor. Dönerken antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede. Bu şekilde derinlik alma imkanınız var. Bakın arkadaşlar, mineral kalibrasyonu falan her şeyi gömmeli. Açara sisteminde boş boru değil. Full elektronik. Şu an kampanyalı kargo masrafı her şey dahil 12.000'e nakit. Kartlı olursa işler değişiyor. Şimdi arazi kısa test çalışmasında bakın arkadaşlar, stabil bir şekilde tuttuğumuzda normal cihaz taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Altın yönünü verdi. Ben tam tersi ilerliyorum.
Ben ilerledikçe cihaz kendini geri atıyor. Yani altını geçtin diyor. Devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, altın üzerine geldiğinde de sağdan sola soldan sağa fark etmiyor, stabil bir şekilde dönüyor. Neden? Altın aşağıda diyor. Cihazımızı kapatalım. Bırakalım. Pointerimizde bakalım. Metale duyarlı esnekliği. Tayvan malı 15 santime kadar maksimum derinlik alabilirsiniz. Mükemmel bir cihaz. Bunu da yanında hediye değil, satın alabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Arazi test çalışmasında cihaz nasıl altına tepki veriyor? Altınımız burada. Şimdi gümüş konumunu alalım. Gümüş konumunu aldık. Mesafeyi kollayalım. Uzaklaştım. Cihazı tuttum gene. Cihaz taramasını yaptı. Yeni altın yönünden direkt beni attı gümüş konumunda. Gümüş yönünü. Ben ilerledikçe cihaz kendini atıyor. Yani gümüşü geçtin diyor. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde 360 derece dönüyor. Koyalım buraya. Pointerimizde de metale duyarlı hassaslığı 10 santim 15 santim Tayvan malı. Derinliğimizi de aldık. Arkadaşlar, hedef dedektör bünyesinde PTT kargo ile kutunun içine bakarsınız. Şu an kampanyalı fiyatı 12.000 lira ödeme yaparsınız. Kargo masrafı her şey dahil. Gümüşümüz burada. Kartla, kredi kartında 14.000 bölü 4 taksit olur. Bilginiz olsun. Pointer hariç. Thor HR700 Pro 2 modeli. 8 programlı, 4 antenli, mineral kalibrasyonlu, 9 voltluk pille çalışıyor. Boş boru değil. Hedef dedektör 46 senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 0212 245 44 84 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Şimdilik iyi günler diliyorum.